Ve kayıt. Selam, ne haber? Umarım iyisindir. Mini Mini Workshop serisine gösterdiğin ilgi için teşekkür ederim. Ben bu kadar ilgi beklemiyordum ama şu an bu videoyu çekerken bile hala kayıtlar devam ediyor. Bu çok sevindirici. Nihayet e, Figma Sites ile Sıfırdan Pro'da atölyesinin e, kontenjanı dolmak üzere bile. dokuz on Ekim tarihinde iki günlük bir maratonumuz olacak. Ardından da diğer iki atölye peşi sıra geliyor olacak. Ekim, Kasım ve Aralık'ı dolduruyor olacağız. Bütün detayları bir önceki videoda bulabilirsin. Orada açıkladım ki her atölyenin de kendine ait web sitesinde kendine ait sayfası var. Oradan da detaylara bakıp kaydını gerçekleştirebilirsin. Şimdi gönül rahatlığıyla Luma'ya kayıt olabilirsin demiştim ve belirtmiştim ki <laughs> Tema'ya da bir bağış yapacağız. Şimdi o bağış kısmını halledelim birlikte. Ben senin için ilk bağışı yapıyor olacağım, ilk kurşunu sıkıyor olacağım. Senden de beklentim bu bağışı yaptıktan sonra sana gönderilecek olan sertifikayı, elektronik sertifikayı yine sana vereceğim Notion formuna yüklemen. Ben de bu sayede hani seni Luma kaydıyla eşleştiriyor olacağım. Notion formuna yükledikten sonra kaydın tamamlanmış ve onaylanmış olacak. Nihayet o tarih geldiğinde atölyeye katılıyor olacaksın. Yapacağımız şey ise çok basit. Hadi gel göstereyim. Dediğim gibi aslında yapacağın şey çok basit. Google'a gidiyorsun ve tema yeniden yeşerteceğiz yazıyorsun. İlk değil ikinci link. Bak burada tema nokta org nokta tr yeniden yeşerteceğiz. Linkin bu olduğuna emin ol, dolandırılma. Yeniden yeşerteceğiz linkine girdiğin zaman çok da bir şey yok zaten. Tema'nın sitesi birazcık eh bir site. Buradan bir şehir seçiyorsun. Şehir seçip hemen bağış yapına basman yeterli. İşte ben Hatay'ı seçiyorum mesela. Sertifikanın detaylarını burada sana soruyor. Yani sağda da ön izlemesi var gördüğün gibi. Adını yazıyorsun ve e-posta adresini yazıp aslında devam ediyorsun. Başka bir şey yok. Burada bir Excel muhabbeti var. Bu seni ilgilendirmiyor. Bu şirketler için. Genellikle corporate şirketler çalışanlarının doğum gününde temaya bağış yapıyorlar. İşte onun için var. Biz sadece adımızı ve kaç fidan, işte iki fidan iki yüz seksen T L'ye denk gelecek ve e-posta adresimizi yazıp ardından sepete ekle diyoruz. Sepete ekle dedikten sonrası ki zaten burada belirtmişler var. Bir adet fidan bağışı yüz kırk T L, en az da iki tane bağışlayabilirsin. Sonrası zaten senden bir üyelik isteyecek ya da üye olmadan da devam edebilirsin. Ardından da ödemeni gerçekleştiriyorsun ve sonra sana vereceğim Notion formuna o sertifikanın P D F'ini neyse artık yüklüyorsun. Konu kapanıyor. Sepete ekle dedin. İki tane ekledi. Ben daha önce bir tane e, eklemeye çalıştım sana göstermeden önce, o yüzden yaptım. Onu siliyorum. Hemen ödeme yapına basıyorsun. Giriş yapmanı istiyor. Üye olmadan da devam edebilirsin. Üyeysen zaten e, üyelik bilgilerini yazıp devam edebilirsin. Destekçi bilgileri diyor. Yeni destekçi bilgisi ekle. Burada işte bir takım bilgiler istiyor. Bunları eklemen gerekiyor. Gördüğün gibi çoğu zorunlu. Aslında hepsi zorunlu. Hiçbiri şey değil. Ben bunları ekliyorum senin için. Ardından gördüğün gibi adresini ekliyorsun ve devam ete basıyorsun. Başka bir şey yok. Sonrasında kredi kartı mı, işte havale mi? Ee, bu sana kalmış artık. Beni ilgilendirmiyor. <laughs> Ama muhtemelen havaleyi seçersen işin biraz uzar. Onu söyleyeyim.
Yapacağın şey kart bilgilerini girmek. Ben şimdi buraya gireyim. Sen yine burayı görmeyeceksin. Diyorum. Destek işlemini tamamla. Bir, bir zar sözleşme var klasik. Destek işlemini tamamla dedikten sonra bağışı aldıktan sonra tema şöyle bir sayfa çıkıyor. Bundan sonra aslında mailine anlık olarak e, bu sertifikan gelmiş olmalı. Hemen bakalım gelmiş mi? Şöyle bir mail atmışlar. İşte adına hazırladığımız bağış sertifikası var diye. Burada da bağış sertifikasını görüntülemek için tıklayabilirsiniz diyor. Tıklıyorum ve P D F olarak bana veriyor. Şimdi bunu indireceğim. İndirdim. Şu an indi. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi ise aslında son işlem. Bu bağış sertifikasını sana verdiğim Notion linkine yüklemen gerekiyor. Şimdi hızlıca bunu yapalım birlikte. Videonun açıklamalarında böyle bir link bulacaksın. Bu linke girdiğinde bu bir Notion formu. Senin için hazırladım. Bu linke girdiğinde bir bağış kayıt onay formu ile karşılaşacaksın. Şimdi üç tane farklı etkinlik atölye var. üç atölye içinde üç defa hangisine ka- katılmak istiyorsan, ister bir tanesine katıl, ister üç tanesine katıl, fark etmez. Kaç atölyeye katılacaksan o atölye için bağış yapman gerekiyor. Yani bir tane yaptım, üçüne katıldım diye bir şey yok. Üçüne birden katılmak istiyorsan üç kere yapacaksın. Her neyse. Şimdi bu form, e, bir takım bilgiler içeriyor. Şimdi şunu unutma sakın. Burada bana vereceğim bilgileri hiçbir yerde ben kullanıyor olmayacağım. Buna zaten beni tanıyorsan ne kadar dikkat ettiğimi biliyorsundur. Hatta bu eğitim ve etkinlik kayıtlarını bile YouTube kanalında yayınlamıyorum ki kimsenin hakkına girmeyeyim. Burada adını, soyadını ve e-posta adresini yazmanı istiyorum. Çünkü Luma'daki kayıtla karşılaştırmak için istiyorum bunu. Yoksa sarı çizmeli Mehmet Ağa kim yaptı abi bağış ne bileyim. Dolayısıyla ardından hangi etkinliğe katılmak istiyorsan onu seçeceksin ve bağış dekontunu buraya yükleyip ekstra söylemek istediğin bir şey varsa onu söyleyebilirsin. İstersen burayı boş bırakabilirsin ve gönderebilirsin. Bu kadar. Anlaştık mı? Hadi yapalım. Çağdaş dedim. Ups. Sana söyledim, kendim yaptım. Çağdaş Kara gmail nokta com. İşte en yakın Figma Size var. Ben Figma Size'a katılmak istiyorum diyelim. Ardından sertifikamı yükledim. Yüklendiğine emin ol. Yani şunun dolduğuna emin ol. Dolduğunda zaten anlayacaksın. Ardından da Submit'e basıyorsun ve bu kadar. Başka bir şey yapmana gerek yok. Şimdi garip gelecek, farkındayım. Atıyorum üç atölyeye katılacağım. Bunu üç defa mı yapmam gerekiyor? Evet, üzgünüm. Ee, maalesef. Ee, ama çok zor değil gördüğün gibi. Yani o kadar atla deve bir şey değil. Bunu yaptıktan sonra ben sertifikanı görüyor olacağım arkada. Ardından Luma'daki kaydınla birleştireceğim ve sonrasında günü geldiğinde gönül rahatlığıyla eğitimine, etkinliğine, atölyene katılıyor olacaksın. Her neyse, benden bu kadar. Görüşmek üzere.